Selam dostlar, Excel'le program yapıyorum serisinde yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda sizlerle birlikte basit bir çekiliş programı yapacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi sıra numaramız var. Kazanan kişiler ve kazanan kişilerin numaraları yer alacak. Burada aslında sadece kazanan kişilerin isimleri yer alsa yeterli olur. Ancak ben burada diğer bilgileri de size göstermek istedim. Hem çalışma mantığını daha iyi anlayabilmek hem de burada yapılan işlemleri bu şekilde daha detaylı görüntüleyerek daha fazla bilgiye sahip olabileceksiniz. Tabii ki benim bir kazanan belirleyebilmek, bir çekiliş yapabilmek için veriye ihtiyacım var. Buraya da Instagram'da beni takip eden kullanıcıların kullanıcı adlarını getireceğim. Buraya getirmiş olduğum bilgiler sonucunda bir çekiliş düzenleyip o kişiye ben burada çok güzel bir bilgisayar hediye edeceğim demek isterdim. Tabii ki kanaldaki videoları kimse izlemediği için, kanala kimse abone olmadığı için kimse de bana sponsor olmuyor. Bu yüzden dolayı da ben de çekiliş yapıp diğer yayıncılar, diğer YouTube'da içerik üreten arkadaşlar gibi sizlere herhangi bir yararda bulunamıyorum bu anlamda. O yüzden <laughs> dolayı tabii ki de burada biz çekiliş programımızı yapacağız. Herhangi bir kişiye hiçbir bilgisayar <laughs> gitmeyecek. Keşke param olsa da kendime alsam bilgisayar. Neyse arkadaşlar, veri çekme işleminde Excel'de kullanmış olduğum bir kütüphane sayesinde gerçekleştireceğim. Bu kütüphanenin kullanımı ile ilgili ben geniş kapsamlı bir video serisi hazırlamaya çalışıyorum. Bu video serisi tamamlandığında YouTube sayfamda paylaşacağım. Sizler de bu seriyi izleyerek internet üzerinde veri alma, veri gönderme, çeşitli otomasyonlar gerçekleştirebileceksiniz. Çok basit bir mantığı var. Çok kolay bir şekilde öğrenebileceğiniz bir kütüphane bu. Bunu da sizlere göstereceğim ilerleyen günlerde, ilerleyen zamanlarda. Şimdi isterseniz burada ben veri çekme işlemini gerçekleştireyim. Hem bu kütüphanenin nasıl işlemler yaptığını görün, hem de biraz kafanızda fikir oluşsun arkadaşlar. Tabii ki ben burada bu kodları sizlere göstermeyeceğim. Çünkü göstersem de pek bir anlamı olmayacağı için hiç göstermeyeyim dedim. O yüzden dolayı bu kısma hiç girmeyeceğiz. Biz sadece çekilişimizi yapacağız. Bu yüzden dolayı ben sizin verilerinizin var olduğunu düşünüyorum. Şimdi gördüğünüz gibi sırasıyla işlemler gerçekleştirdi. Kendi hesabıma geçiş sağladım. Burada takipçiler menüsünü açtım. Burada gördüğünüz gibi scroll bar aşağıya doğru iniyor arkadaşlar. Bunu yapmasının sebebi Instagram bize ilk takipçilere tıkladığımızda buradaki listeden sadece 8 kişinin bilgisini veriyor. Ben bunu aşağı indirdikçe arka planda takipçi bilgileri güncelleniyor arkadaşlar. Bu yüzden dolayı benim buradaki scroll barı en aşağıya kadar indirip tüm takipçi listesine erişmem gerekiyor. Daha sonrasında oradan veri çekme işlemi gerçekleştirmem gerekiyor. Eğer ki bunu daha basit bir yolla tüm listeyi bu şekilde aşağı indirmeden alabilecek arkadaşlar varsa lütfen onlar da bana ulaşsın. Ben de o şekilde Bundan sonraki işlemlerimi gerçekleştiririm. Şimdi görmüş olduğunuz gibi kullanıcı adlarını ben burada çektim arkadaşlar. Buradaki kullanıcı adlarında oluşturmuş olduğumuz sistem sayesinde gelip bir tanesini seçeceğiz. Ya da kaç tane belirttiysek çekiliş için kaç kişinin kazanmasını öngördüysek o kadar kişinin buradaki kullanıcı ismini gelip kazanan olarak burada belirteceğiz. Yapacağımız işlem kısacası bu kadar basit. Şimdi geliyorum, View Code diyorum. Burada bir modüle geçiş sağladım. Eğer ki modül sizde yoksa şu şekilde insert deyip modül oluşturabilirsiniz. Çünkü bazı arkadaşlar soruyor, ilk kez denk gelen arkadaşlar modül nasıl oluşturabilirim, user form nasıl oluşturabilirim diye. Zaman zaman ben bunun bilgisini vermeyi atlıyorum. Buradan basit bir şekilde az önce gösterdiğim gibi oluşturabilirsiniz. Oluşturmuş olduğum modül içerisinde sub çekiliş diyerek bir makro penceresi açıyorum ve bu makro penceresi içerisinde yazmış olduğum kodları daha sonrasında çalıştırıp işlemlerimi gerçekleştireceğim. İlk etapta ben kullanıcıdan çekilişi kaç kişinin kazanacağı hakkında bilgi almak istiyorum. Bunun için toplam kazanan adında bir değişken veriyorum ve bu değişken içerisinde input box ile kullanıcıya mesaj göstererek bir değer girmesini istiyorum. Çekilişi toplam kaç kişi kazansın? Soru bu kadar basit. Soru işareti bırakıyorum ve parantezimi kapatıyorum. Burada artık kullanıcının vermiş olduğu bilgi aktif olacaktır değişkende. İlk olarak ben bu bilgiyi aldım. Daha sonrasında şöyle basit bir döngü kurayım arkadaşlar. For i eşittir 3 to top kazanan artı 2 diyorum. Aslında bu kısmı yapmamıza gerek yok. Fakat ben size burada adım adım gideceğimden dolayı göstermek istedim. Range A birleştirme operatörü i diyorum. Parantezi kapattım. Eşittir i eksi 2 diyorum. Burada da döngümü kapatıyorum. Şimdi biz burada ne yaptık? Bir döngü kurduk. Hiçbir anlamı yok şu anda. Şöyle yana doğru kaydırıyorum. Şu an biraz daha anlam kazanacaktır diye düşünüyorum. Burada for i eşittir 3 to dedim. Benim sıralamam 3'ten başlayacak arkadaşlar. 3 ile toplam kazanan artı 2 kadar. Neden artı 2 kadar dedim? Kullanıcı eğer ki burada 3 bilgisini verirse, yani toplam kazanan 3 derse 3 ile 5 arasında benim sıra numaram çalışacak. Bu yüzden dolayı ben aslında 3 kişinin bilgisini çekmiş olacağım veya 3 kişinin sırasını burada yazmış olacağım. Bu durum çok önemli. Burada da range A birleştirme operatörü i dedim. Yani ilk etapta döngümüzde A 3 olarak başlayacak. Çünkü 3'ten başlıyor bizim döngümüz. Daha sonrasında kullanıcı toplamda kaç tane kişinin kazanmasını istediyse o kadar buraya doğru dönecektir. Daha sonrasında i eksi 2 demişim. Bunu dememin sebebi de i değeri 3'te başlayacağı için İ değerine ben eksi 2 dersem buradaki ilk satıra 1 değerini yazacağım. Buraya gelecek olduğumda da 2 yazacağım. Buraya geldiğinde de 3 yazacağım. Bu kadar basit bir şekilde buradaki sistemi kurmuş olacağız açıkçası. Şimdi geliyorum, çalıştırıyorum. Bana sordu ki çekilişi toplam kaç kişi kazansın? Geliyorum burada ben 5 yazıyorum. OK dedim. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5 olarak buraya sırayı atadı. Ben bu kısmı ayrıca size anlatmak istedim. Bunu ben gelip diğer kodların içerisinde de yazmak isterdim. Ama bu kısım bağımsız olsun istedim. Görmüş olduğunuz gibi burada kodlarımızı sırasıyla yazabildik. Şimdi geliyorum tekrardan sayfamı şöyle büyüttüm. Artık yan tarafa bakmamıza gerek yok. Son sat diye bir değişken kullanacağım şimdi ben burada. Bunu kullanmamın sebebi ise gelip veri sayfamda benim en son kullanıcı bilgim hangi satırda yer alıyor? Buradaki satır sayısını öğrenmem gerekiyor ki benim rastgele üreteceğim sayı 2 ila 140 aralığında olsun. Veya son değerim benim burada 150 ise 150 aralığında olsun. Artık onu ben bilemiyorum. Hangi aralıktaysa onu bulmak için son değerimi benim burada görmem gerekiyor. Bunu alabilmek için ise son sat diyorum. Sheets sayfa veri sayfası nokta range a 10.000 diyorum nokta end parantez aç xl up parantezi kapat nokta row diyorum. Burada yaptırdığımız işlem tam olarak şu arkadaşlar. Gelecek program A10.000'e gidecek. Buradan CTRL üst tuşuna basacak ve buradaki son değeri bulacak. Onu da row ile bize belirtecek. Yani son sat değişkenimiz bizim artık son yazılı olan hücremizin satır numarası. Bu kadar basit arkadaşlar. Ben burada 140 değerini artık hafızaya almış oldum. Daha sonrasında geleceğim, bir döngü kuracağım tekrardan. For x eşittir 1 to toplam kazanan kadar döngü kuruyorum. Yani kaç kişi kazandıysa burada o kadar döngü kuracağım arkadaşlar. Daha doğrusu kaç kişinin kazanmasını kullanıcının belirlemiş olduğu değer kadar burada döngü kuracağım. Next diyorum. Bu döngümüzü de şöyle kapatalım. Bu döngü aralığına şimdi kodlarımızı yazacağız. İlk etapta rastgele bir sayı üretmek istiyorum. Bu üreteceğim sayı da benim buradaki verilerimin aralığında olacak. Yani 2 ile 140 değerleri aralığında rastgele bir sayı üretmek istiyorum. Bunu yapmanın yöntemi de çok basit. Şöyle kazanan diye bir değişken atadım. Bu değişken içerisine rastgele sayı üretme işlemini gerçekleştireceğim. Worksheet function diye bir fonksiyon var burada. Bu sayede biz Excel sayfası üzerinde kullanabileceğimiz formülleri gelip VBA'da kullanabiliyoruz. Nokta rand between diyorum burada. Rand between'de biliyorsunuz iki tane sayı veriyorsunuz. Bu iki sayı arasında rastgele size bir sayı dönüyor. Şimdi burada benim ilk değerim belli. Yani 2'den başlayacak. 2 ila 140 aralığında. Fakat ben buraya gelip direkt olarak 140 yazmayacağım. Ne yazacağım? Son sat yazacağım. Eğer ki benim son satır bilgim burada 150 ise burası 150 olacaktır. 140 ise 140, 130 ise 130 olacaktır. Yani ben o yüzden dolayı burada son satır bilgisini aldım arkadaşlar. Geliyorum buraya. Şuradan son sat bilgisini yazıp parantezimi kapatıyorum. Daha sonrasında bir sorgulama yapmam gerekiyor arkadaşlar. Nasıl bir sorgulama olacak bu? Atıyorum ki buradaki değer 10 çıktı. Şöyle 10. kişi kimmiş? Alan 927. Bu kişi çıktı, tamam mı? Ben bu kişiyi alıp kazanan listesine ekledim diyelim ki. Daha sonrasında bu 10 olsun. Daha sonrasında bu döngümüz bizim döndü. Tekrar bir kazanan üretecek burada. Yeni bir kazanan ürettiğinde tekrar buradaki rastgele üretilen sayı 2 ile 140 değerleri arasında sayı üretiyorum ya. Tekrardan 10 gelirse ne yapacak arkadaşlar? Tekrar mı Elin kazanacak? Yani burada Elin 2 tane mi hediye kazanmış olacak? Hayır, böyle bir şey yaptırmayacağız elbette ki. Bunun önüne geçebilmek için şurada sonuç sayfası yaptırdım ben. Bu sonuç sayfasına Alan eğer ki çıkarsa, yani 10 değeri çıkarsa kazandı yazacak. Daha sonrasında tekrar 10 değeri çıktığında ben burayı sorgulayacağım. Burada herhangi bir şey yazıyor mu ya da yazmıyor mu? Eğer ki yazıyorsa tekrar bir sayı üret diyeceğim. Bunu kabul etmeyeceğim yani. Tekrar bir sayı ürettiğinde farklı bir sayı üretirse bu durumda ben bu değeri alıp buraya yazdıracağım. Eğer ki yine 3. seferde 10'u ürettiyse bir daha dönecek. Yani 10 üretmeyene kadar, burada kazandı yazmayana kadar yeni bir sayı üretmeye devam edecek daha doğrusu. O yüzden dolayı bu sonuç kısmını kullanacağım ben. Tabii ki bunun için daha farklı yöntemler de yapılabilir. Mesela 10 değeri çıktı mı? Çıktı. Gelirsiniz bu kolonu silersiniz bu şekilde. Ve bu sayede artık bir daha 10 gelse bile Altuntaş Metin gelecek mesela. Daha farklı bir isim gelecek. O yüzden dolayı yine bir sıkıntı yaşamazsınız. Ama ben buradaki listeyi silmek istemiyorum. Olduğu gibi kalsın istiyorum. Onun dışında buradaki makro kısmında da buradaki işlemleri tutabilirsiniz. Yani kazananlar kısmını da burada bir liste içerisinde tutup orada ayrıca sorgulayabilirsiniz. Yani çeşitli yöntemleri var bunun. Ben hem gözle görülebilir hem de basit olması açısından bu şekilde bir de sonuç kolonu oluşturdum. Burada yazacağız işlemlerimizi. Eğer sheets Veri nokta range B kolonu birleştirme operatörü kazanan, kazanan değerim de benim burada. Yani hangi kişi kazandıysa parantezi kapat. Şöyle büyüktür küçüktür iki tırnak yan yana den diyorum. Buradaki büyüktür küçüktür eşit değilse, neye eşit değilse boşluğa, yani empty'ye eşit değilse, herhangi bir değer yazıyorsa bu durumda gel ne yap? Go to tekrar yap. Go to tekrar demiş olduğum durumu ben nereye yazdıracağım? Geleceğim buraya yazdıracağım. Burası neresi? Tekrardan sayı üreteceğim kısım. Burada tekrar bir sayı üretecek. B kolonunda herhangi bir şey yazmayana kadar burada sayı üretme işlemini yapmaya devam edecek. Eğer ki else burada üretilen sayı, yani burada 10 üretildi, B kolonu boş ise bu durumda bu kişi kazanabilir. Bu kişinin kazanmasında herhangi bir sakınca yok. Tabii ki bu kişi kazandı. Ama bir bekleme süresi olsun arkadaşlar. Direkt olarak, çünkü hepsini yazdıracaktır. Onun için buraya bir bekleme süresi ekleyeceğim. Time value diyorum. Şöyle 2 saniye beklesin. Olur mu? Şöyle 2 saniye yazalım. Çünkü çekiliş direkt olarak anında bitiyor. Pek bir şey anlaşılmıyor bu durumda da. Daha sonrasında geliyorum. Range B birleştirme operatörü X, yani şuradaki döngünün değeri artı 2 diyorum. Bunu dememin sebebi ise X'i birden başlattığımızdan dolayı buradaki değer 1 olacaktır. Artı 2 ile ben ilk kazanan kişinin değerine gitmiş olacağım aslında. Eşittir sheets veri nokta range A birleştirme operatörü kazanan diyorum. Yani burada da kazanan olarak üretmiş olduğumuz değer neyse veri sayfasında 10. değeri ürettim ben eğer ki onu al gel buraya yapıştır demiş oluyorum şu anda da. Bunu da yaptıktan hemen sonra geliyorum bir de hangi sayının kazandığını yazayım. Onu da C kolonuna yazacağım. C birleştirme operatörü x artı 2 parantezi kapat eşittir kazanan. Direkt olarak kazananı burada belirttim. Yani burada üretmiş olduğumuz sayıyı gelip C kolonuna burada yazdıracağım. Hangi numaranın kazandığını bu sayede bilmiş olacağım. Daha sonrasında sheets veri kısmına gideceğim. Nokta range B birleştirme operatörü kazanan, hangi numara kazandıysa onun B kolonuna ben gelip kazandı yazdıracağım. Kazandı. Bunu ben eğer ki yazdırmazsam bütün değerler boş olacaktır. Bu durumda da neyin kazanıp kazanmadığını bilmediğim için burada herhangi bir sorgu yapıp kazanmayan kişilere bir çekiliş düzenleyemeyeceğiz. O yüzden dolayı burada da kazandı yazmamız gerekiyor. End if deyip buradaki koşulumuzu kapatıyorum. Daha sonrasında next deyip buradaki döngümüzü de kapatıyorum. Şöyle geliyorum, next diyorum. En son olarak tüm işlemler bittikten sonra da gelsin bize bir mesaj versin.
Şu next fazladan oldu galiba. Bunu kapatayım. Tamam. Evet. Bir tane fazladan koymuşuz. Buraya msg box diyorum. Ve çekiliş tamamlandı. Şanslı kişileri görebilirsiniz diyorum. Şöyle de bir işaret koyayım. Parantezimi de kapattım. Şu anda işlemlerimiz tamam gibi. Gelin bir çekiliş düzenleyelim bakalım ne olacak. Buna da async makro diyorum. Çekiliş diyorum. Okey. Atamamızı da yaptık. Çekiliş butonuna bastım. 5 kişiye çekiliş düzenleyelim. 5 dedim. Hüseyin Gezer. Saçma sapan bir isim. Dizip VP. Rauf Yıldırım ve The Joseph kazandı ve çekiliş bitti diyor. Burada görmüş olduğunuz gibi farklı farklı kişiler, aynı kişilerin gelme şansı şu an için yok. Burada da bakalım. Bakın şurada gördünüz mü? Kazandı yazmış. Kim bu? Dizi P. Şurada. Bakın kazandı. Onun dışında kim var? Burada Hüseyin Gezer. O da kazandı. Rauf Yıldırım kazandı. Bu kazandı. Bir de bu kazandı. 5 tane de burada kazanan var. Buradaki bilgileri olmazsa program çalışmadan önce sildirebiliriz. Hatta şurayı da temizleyebiliriz. Onu da basit bir şekilde yapabilirsiniz. Hemen size onu da göstereyim. Geldi, program çalıştı. Burada şöyle sheets veri nokta range B2'den B10.000'e kadar temizleyin. Son satırı vesaire bilmenize gerek yok burada. Clear contents derseniz temizleyecektir. Sheets kazanan bir de değil mi? Kazanan nokta range, kazananı değil mi sayfanın adı? Aynen. Nokta range burada A3'ten C10.000'e kadar diyelim. A3 C10.000 diyelim. Tırnağı kapat nokta parantezi kapat nokta clear contents diyorum. Bu sayede her seferinde verileri temizlemiş olacağım. Çekilişe tekrar basıyorum. Bu sefer 3 kişiye yapalım. 3 kişi dedim. 1, 2, 3 yazdı. 78 numara. Bu Astastas iki kere çıktı. Olacak iş değil. Bakın görüyor musunuz? Vallahi Astastas bugünün şanslısı. Şuraya gelelim, 4 yazalım mesela. 1, 2, 3, 4 dedi. Mihrali 38. Rıdvan Çetin. Angelo Grolli. Emrecan. Bu şekilde bize artık rastgele değerler üretecektir. Mesela 10 diyelim. 10 kişi üretsin bakalım. Kimler çıkacak? Bu farklı birisi galiba bu sefer.
Evet, sırasıyla çıkıyor. Ali 164, Arda Hasan, Dromoro 2019, İstada İsbul. <laughs> Abi nicklere bak, çok iyi ya. Bak bak şu bir daha çıktı ya. Şu amma çıktı. Bu kimse gerçekten buna hediye göndermek lazım. Ya da bu çekiliş yapan <laughs> sayfalara bir abone olsun. Buradan eğer ki beni dinliyorsa onu da ayrıca <laughs> söylemek isterim. Arkadaşlar bu videodan da bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Biraz uzatarak anlattım. Hem biraz muhabbet sohbet etmek istedim. Hem de size detaylıca buradaki yapılan işlemleri göstermek istedim. Çünkü kanalı hiç bilmeyen arkadaşlar da takip ediyor. Onlara bu şekilde hitap etmem gerekiyor. Aksi takdirde havada kalan durumlar oluyor. O yüzden dolayı da ara sıra bu şekilde detaylara girmeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Umarım sıkmamışımdır. Umarım işinize yarayacak bir uygulama paylaşımında bulunmuşumdur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.